Evet, e, merhaba, ben Kocaeli, İzmit'ten Jet Ali. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz <clears throat> Serdar ORTAÇ ve Mehmedeli ERBİL tutuklanması talebiyle mahkemeye sevk edilmişti falan. Ondan sonra işte adli kontrolle serbest bırakıldı ve ondan sonra tutuklanmaları talep edildi ve tutuklanmaları reddedildi. Daha sonradan da tutuklanmaları reddedildi. <clears throat> Dolayısıyla yani e, özellikle Serdar ORTAÇ, Mehmet Ali Erbil'e bir şey diyemiyorum da Serdar ORTAÇ son zamanlarda sanki adeta tövbeye gelmişti ve e, kumarı kötülüyordu. Bütün kumar işte çok şeyler aldı götürdü, bütün servetimi götürdü falan filan. Kumarı kötüleyen bir insanın işte e, bir takım kendi izni olmadan resimlerini alıp bir takım reklamlarda oynatmışlar herhalde. <clears throat> Ve vatandaş kumarı teşvikten e, gözaltına alınıyor, bilmem ne oluyor falan. Bu ancak Türkiye'de olabilecek bir şey. Yani Türkiye'ye mal olmuş sanatçıları bu kadar kolay gözaltına alamazsınız. Bu çok saçma. Yani Mehmet Ali Erbil'in de milyonlarca seveni var. Serdar Ortaç'ın da milyonlarca seveni var. Dolayısıyla milyonlarca seveni olan bir insanları böyle bu kadar basit bir şekilde gözaltına alayım, mahkemeye çıkartayım falan yapamamanız gerekiyor. Çünkü sen kumarı övmekten bilmem neden falan bahsediyorsun. İkisi de kumarı kötülüyor. Mehmet Ali Erbil kumar oynadım ama e, yedi göbek sülaleme yetecek servetim var diyor. Serdar ORTAÇ da diyor ki bütün servetimi aldı götürdü diyor. Çok kötü alışkanlık diyor. Sen bu kişileri kumarı e, teşvikten sen gözaltına alıyorsun, bir de tutuklamaya kalkıyorsun. Çok saçma bir şey yani. Ancak Türkiye'de olan bir şey. Olabilecek bir şey. O yüzden yani ne diyelim, Allah akıl fikir versin bu yargı sistemine. Yani çok basit şeylerle <laughs> Jetali bile ceza bile tanıştırdılar. Yani e, Ne diyelim, Allah Türkiye'ye ve dünyaya gerçek adalet versin. Ya tamam, elbette ki dokunulmaz değil kimse. Sanatçı da dokunulmaz değil ama adam kumarı her fırsatta, bütün röportajlarında, bütün e, konuşmalarında, canlı yayınlarında ben de denk geliyorum, şey yapıyorum. Adam videolarında devamlı kumarı kötüleyen bir adam kumarı özendirmekten gözaltına alınıyor. Saçmalığa bak. Yani böyle yargı sistemi. Ben sigara bile kullanmıyorum. Uyuşturucu kullanmıyorum. Alkol kullanmıyorum. Demli çay içmem sağlığa zararlı diye. Kola içmem. E, Fanta seviyorum. Mümkün mertebe bu sarı e, fantalar, işte sarılar falan filan, onları da az içiyorum veya hiç içmiyorum son zamanlar. Ben kendime bakıyorum. Ak it troller ne diyor? Jetali uyuşturucu kaçakçısı. Tövbe estağfurullah. Yok işte bilmem <laughs> Jetali pezevenk. Jetali şöyle, Jetali bomba imalatı yapıyor. Yani atılmayan iftira kalmıyor yani. Bir Jetali'ye bu kadar iftira atılıyor ki bunlara haydi haydi iftira atılır. Ama iftiranın gerçek olup olmadığını kanıtlamadan bir kişiye operasyon da yapamamamız lazım. Ama Türkiye'de oluyor yani. Jetali'nin evini bile otuz tane polis bastı. Tıpış tıpış gittiler, bomba aradılar. Bir de olay yeri inceleme çağırıyor. Bomba olmadığını gelen polisler görüyor. Neymiş efendim, biz anlayamadık. İşte define dedektörleri bomba imalat makinesiymiş. Niye? Seçime yakın diye. Şimdi e, polis de aklınca polis gücünü kullanıp seçime yakın psikolojik baskı yapacak ya aklınca. Çok korktum ya ben. Yani böyle saçma saçma şeyler oluyor Türkiye'de. Maalesef bu çok kötü şey bunlar. Onun için e, Hazreti Ali'nin sözünü hatırlatırım. Devletin dini adalettir. Hazreti Ali demiş bunu. Bu ne demek? Yani devlet, devletin e, adalet o kadar önemlidir ki devletin dini olmalıdır diyor bunu. Hazreti Ali diyor bunu. O yüzden adaletin olmadığı yerde ne istikrar olur, ne ekonomi iyi gider, ne bir şey gider. O yüzden şu anda Türkiye ve dünyanın en büyük ihtiyacı olan şey adalet. Adalet olsun, her şey düzelir. O yüzden benden demesi. Biraz mantıklı olun yani. Biraz mantıklı olun. Seçim sizin, siz bilirsiniz. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın. Serdar ORTAÇ ve e, Mehmet Ali Erbil'e geçmiş olsun.